Evet, Bartın sokakları gördüğünüz gibi boş. Gıda nakil araçları var marketlerin önünde. Yağmurlu bir gün. Bartın'da da yağmurlu bir gün. Hava soğuk. Hatta yükseklerde e, ben kar bekliyorum. Açık söyleyeyim. E, Amasya taraflarında e, hava radar tarafı diyebilirim. Bayağı e, soğuktu. Hafif bir serpme bile vardı. E, her an için eli kulağında, önümüzdeki hafta içerisinde kar yağarsa kimse şaşırmasın. Evet, gördüğünüz gibi caddelerde e, herhangi bir kişi yok. Sokaklar bomboş. Evet, şu an polis ekipleri burada görevlerini ifa ediyorlar. Onlar da görevlerini yerine getiriyorlar. E, Kemer Köprü'den doğru geldik. Orada bir kontrol noktasından geçtik. Ve ardından Şadırvan'da bir kontrol noktası daha var. Dediğim gibi hava yağmurlu ama polis memurları hala kontrol noktalarında görevlerine devam ediyorlar. Allah yardım etsin. Ben canlı yayını dışarıda, sokaktan canlı yayın yapacaktım. Hava yağmurlu diye yayını e, ofisten yapmayı e, düşündüm. Ve şimdi e, ofise geçeceğim ve yayınımı ofisten yapacağım. Ama bu havada dışarıda görev alan tüm çalışanlara diyorum, ayrım yapmadan tüm çalışanlara Allah yardım etsin. Özellikle sağlık çalışanları, doktorlar, hemşireler, e, sağlıkçılar tamamı, e, hastane bünyesinde çalışan tüm hastane personeline Allah yardım etsin. Allah kolaylıklar versin. Çünkü bizler düşünün, e, mahallemiz kırmızıya büründüğünde kimler korona diye endişeye kapılıyoruz, uzak durmaya çalışıyoruz. E, böyle bir yaklaşım söz konusu. Bizleri çok arayıp da işte falanca korona mı olmuş, doğru mu diye soranlar dahi oluyor. Ama ben şunu diyorum, onlar bile bile kimin korona olduğunu bile bile onların tedavilerini üstlenip birebir temas halindeler. Bu her baba yiğidin yapacağı iş değil, ben size söyleyeyim. Herkes bunu göze alamaz. E, düşünün hastane koridorlarında temizlik yapanlar, e, onlar da e, yani benim için çok değerli. Çünkü onlar da o hastanede korona olduğunu bile bile, Covid olduğunu bile bile, bir sürü hasta olduğunu bile bile onlar da orada e, üzerlerine düşen görevi yerine getiriyorlar. E, ben Allah yardımcıları olsun diyorum. Onlar bizim şu anda baş tacımız. E, ne desek az, ne yapsak az. E, en son çıkan karar var biliyorsunuz. E, görev şehidi e, olarak e, adlandırılacak sağlıkçılar. E, bu da e, iyi bir gelişme, olumlu bir gelişme. Ben şahsen bundan son derece mutluyum. E, Yani yaşanan gelişmeler e, olumlu, olumlu yönde gelişmeler oldu. E, İnşallah ilerleyen günlerde bu Covid hatıralarda kalır, anılarda kalır diyorum. Ölenlere her gün e, yüzlerce insan ölüyor. E, ülkemizde ve dünyada binlerce insan ölüyor. E, ölenlerin hepsine de ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Az sonra e, bu görüntüleri izleyeceksiniz. E, sizler bunu canlı yayın olarak e, görüntüleri izleyeceksiniz. Bunu ben sokakta yapacaktım, dışarıda yapacaktım. E, görüntüler arasında geçişler, girişler yapacaktım. Farklı farklı haberleri sokakta sizlere sunacaktım. Ama olmadı. Hava yağmurlu. Ofisten e, Bay X ile beraber bu görüntüleri sizlere e, banttan canlı olarak veriyoruz.